Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mi Band dört tanıtımı yapacağım. Arkadaşlar, Mi Band dört gerçek. Bu arada e, bu şu an çekilen video bir önceki e, videomda yaptığım tripodla çekiliyor. Onu da söyleyeyim. Yani nasıl bir çekim yaptığını buradan karar verebilirsiniz. Şimdi Mi Band'ın tanıtımına geçelim. Şimdi ben içinden çıkanları çıkarttım şu an. İçinden arkadaşlar bakın. Bakın neler çıkıyor. Ee, bir adet Mi Band şarj kablosu. Bir adet. Bilekliğin ana kısmı gördüğünüz gibi. Yani tabii ki bunu takmak için, yani bilekliğimizin ana kısmını takmak için bir, bir adet kayış ve kullanım kılavuzu, Türkçe dili de var. Şimdi size e, bu arada bu bu e, Mi Band dört satışta. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bir dakika. Şu an satışta bu Letgo'da. Zaten Letgo'daki satışımızı da size göstereceğim. Biz satıyoruz ikinci el olarak. Evet. Şimdi size bunun özelliklerini anlatacağım. Bir dakika. Siz ters görüyorsunuz herhalde. Evet, tabii ki de ters görüyorsunuz. Döndüremiyorum. Arkadaşlar saat on kırk dokuz. Bakın. Siz burada Mi Fit uygulamasını indiriyorsunuz. Ve bakın burada gözüküyor. Bir adım hedefi belirliyorsunuz. Kaç adım attığınızı falan da ölçebiliyor. Şu an ben sıfır adım atmışım çünkü hiç takmadım. Neredeyse. Hala yani son sadece bir ay kullanıldı. Onu da söyleyeyim yani. Satır rahatlıkla satın alabilirsiniz Letgo'dan bunu. yüzde seksen. E, şurada şarjı gösteriliyor. Bilmem gösterebildim. Bir dakika. Görüyorsunuzdur. Ay. Şurada şarjı gösteriyor seksen yedi şu an. Bluetooth'u açık. Bluetooth kullanıyor. Birkaç menüsü var. Dokunmatik olarak çalışıyor saat.
Böyle durum kısmına geliyorsunuz. Durumda adımlarınız, bugün kaç metre yürüdüğünüz, kaç kalori yaktığınız ve ne kadar süre hareketsiz, yani hareketsizlik uyarısı alıp almadığını söylüyor. Söylüyor. İkinci menümüzde kalp atışımızı ölçüyor. Şu an ben takmadığım için ölçemiyor. Bakın yani ölçtüğünün de bir kanıtı. Siz bunu kalpe ölç dediğinizde bu yanıp sönüyor. Bu sensör bu kısmı. Ee, ses geliyordu bir, onun için özür dilerim. Burada egzersiz kısmı var. altı tane egzersiz de destekliyor arkadaşlar. altı tane egzersiz. Ee, bakın açık alan koşusu, koşu bandı, bisiklet, yürüyüş, serbest havuzda yüzme. Bir sonrakinde hava durumunu gösteriyor. Hava durumunu e, sizin telefonunuzun konumuna göre ayarlıyor. Bildirimleri gösteriyor. Sizin telefonunuza gelen bildirimler. Şu an bende bildirim yok. Ee, daha fazla seçeneğinde de ra- rahatsız etme özelliği var. Alarm kurabiliyorsunuz. Telefonunuzdaki müziği değiştirebiliyorsunuz. Sesini azaltabiliyorsunuz. Durdurabiliyorsunuz saatinizde. Kronometresi var. Zamanlayıcısı var. Telefonunuzu bulabiliyorsunuz. Yani cihazı bul. Bileklik ekranınızı değiştirebiliyorsunuz. Bakın göstereyim. Bakın yüklediğiniz bileklik ekranları burada gözüküyor. Bu dört bilek bileklik bu yani bir sürü bileklik ekranı var ama siz bir tanesini yüklüyorsunuz ve o yüklediğinizi Mi Band'den değiştirebiliyorsunuz yani. Anladınız. Ayarlar var bir de. Ayarlarda parlaklığı ayarlayabiliyorsunuz. Ekranınızı kilitleyebiliyorsunuz. Otomatik ekran kapatma var. Yani siz bir saat kullanmadığınızda telefon gibi otomatikman kendini kapatıyor. Yeniden başlat, fabrika ayarlarında sıfırla, hükümler ve hakkında. Bu saati kullanmak için Mi Band uygulamasını yüklemeniz gerekiyor. Çok rahat bir şekilde şarj aletine takılıyor. Bakın şurada iki tane nokta gibi bir şey var ya, manyetik. Orada da bunların aynısı var. İki tane. Bunu çok rahat bir şekilde bakın. Bir dakika. Evet, tık diyor ve takılmış oluyor. Çok güzel bir tasarım bence. Bunu böyle tık diye çıkartabiliyorsunuz. Sonra kayışına takabiliyorsunuz rahat bir şekilde. Ben şu an takamıyorum. Benim parmaklarım küçük olduğu için. Takınca da çok güzel gözüküyor. Bir takayım bir dakika. Takayım geleyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, saati taktım ve geldim. Bakın istiyorsanız. Çok güzel. Çok rahat bir şekilde kolunuza oturuyor. Ayarlayabiliyorsunuz. Çok güzel bir tasarımı var. Çok böyle. Yani çok kaliteli. Gördüğünüz gibi. Söylediğim gibi yaklaşık bir ay kullanıldı. Şimdi e, o sattığımız, Letgo'da sattığımız e, şeyin linkini zaten aşağıda vereceğim ama ben size göstermek de istiyorum. Şimdi onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi size e, evet arkadaşlar şimdi size Letgo'daki satışımızı göstereceğim. Buradan internete ya Letgo yazmanız ya da Letgo'ya giriş yapmanız gerekiyor. Ters duruyor, bir dakika. Böyle kullanmalıyım, evet. Şöyle koyayım. Hah. Evet. Bizi seviyor musunuz diyor. Bir daha sormalıyım. Bakın arkadaşlar. Satışımız burada. Göstereyim. Ay. Neye bastım? Evet, yüz seksen beş T L'ye sadece bir iki kere kullanılmış gerçek bir band. İşte özelliklerini de yazdık, görebilirsiniz. Satın almak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Letgo nokta com veya Letgo uygulaması üzerinden. Ee, yani bir pazarlık yapabiliriz. Neyse. Arkadaşlar. Gösterdim işte. Gördüğünüz gibi bu. Bir dakika. Hı. Evet arkadaşlar. Şimdi videoyu sonlandıracağız. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, söylediğim gibi alabilirsiniz saati. Çok güzel. Bence. Ee, yüz seksen beş T L'lik bir fiyat var. Pazarlık oluyor. Onu da söyleyeyim. Evet. Görüşmek üzere. Bay bay.